Batuhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
İstemediğim şeyler yaşandı. Baş başa görüşme isteğin olmuş anladığım kadarıyla. Biz de bunu kabul ettik. Önce istersen seni dinleyeyim çünkü konunun aslında içinde olan sensin.
Abi öncelikle bu görüşmeyi istedim çünkü bu tek yaşanan bir olay değil. Bu son raddeydi abi. Çünkü ben bunu bir ay önce söyledim. Bu adam bu hale gelecek dedim. E kimse inanmadı. Ki bir uyarı yapılıyor, uyarı yapılıyor, uyarı yaptık dediler ama uyarının bir anlamı kalmadı. Aynı kavganın bir hafta önce kum versiyonu Yusuf'la yaptı. E Yusuf o zaman eline aldığı kumu, Yusuf Hikmet eline kum aldığında geri bıraktı diye bu olayları yaşamadık. Yoksa aynısını bir hafta önce de yaşayacaktık. Ama artık abi benim dayanacak gücüm kalmadı. Burada ciddi anlamda sürekli bir bel altı, sürekli bir iftiraya maruz kalıyorum ve bu, bu da benim dördüncü senem. Ben hiçbir tartışmayı, ben şu ana kadar böyle tartışma yapan bir adam görmedim. Ki zaten bu da artık tap noktasıydı, en üst noktasıydı. Dün yaşadığımız olay, bir şeye yenilebilirim, bir şeye sinirlenebilirim, hiç sıkıntı yok. Ben Hikmet'le burada, Hikmet'le burada baş başa bir konuşmanın içine girmemin sebebi burada ben hiçbir şey söylemeden yerime de oturabilirim, Hikmet'le hiç muhatap da olmayabilirim ama burada ben aynı ortamda kalıyorsam ve bir hapisin içinde kalıyorsak ben Hikmet'le bunu konuşuyorum. O bir şey savunsun, ben bir şey savunurum, sıkıntı yok. Ama konunun sonunda bu adam eline bir avuç kum alıyor. Kumu benim kulağımın içine atıyor. Şimdi ne kadar samimiyetimiz var. Kavga sırasında, tartışma sırasında zaten böyle orta şiddetli bir kavgaydı, bir şey değildi yani. Her zamanki gibi böyle çok hararetlenecek bir kavga değildi yani. Ben zaten orada bir şeye sistemimi söylüyorum. O bir şeyleri savunmaya çalışıyor. Olay böyle ilerliyor. Eline almış şu kadar kumu, biz konuşurken kulağımın içine attı. Önemli değil dedim, gittim devam ettim. Bu bile aslında bazı kişiler için burada büyük bir olay aslında. Ama devam ettim. Sonra Sedat oradan bana bir şey söyledi. Sedat oradan bana bir şey söyledi. Ben de ona cevap verdim. Dedim ki işte insan gibi bak söyleyince cevap veriyorum dedim. Bana ya mıyım ben dedi. Niye öyle diyorsun dedi. Ben dedi insan mısın mısın muhabbeti çıktı bir anda. Ve ben de ona dedim ki madem insansın dedim. Ben de elime şu kadarcık kum aldım. Madem insansın ödeşeceğiz. Dön bu tarafa dedim, ben de senin kulağına kum atacağım. Madem insansın. Çünkü bundan anlaması gerekiyor bu adamın. Bu adamın normal şartlar altında bundan anlaması gerekiyor. Dön dedim atacağım. Kulağına ben de kum attım. Kulağına kum atmadım pardon. Dön dedim ödeşeceğiz dedim. Aldım elime kumu. İki kepçe böyle kum aldı eline. At bakalım yiyorsa diyor.
Şimdi bunun adaleti nerede? Nerede ödeşmesi nerede? İnsani bir iletişim. Nerede bu insani iletişim? Ben bu bir iki avuç kumdan mı korkacağım? Savunduğum şeyden R mi yapacağım? Hayat, gözümle gördüğüm hiçbir şeyden korkmam. İki tane böyle eline kum al, yiyorsa at dedi. Ben de attım, kulağının içine attım kumu. Ben konuyu ödeşmek olarak başladım. Gelmiş kulağımın içine böyle şey gibi ikisine birden kum bastı. Şimdi ben bu adama ne yapayım? Döndüm arkamı. Tabii ki aşırı sinirlendim. Kulağımın içi kum çünkü. Kulağımın içi kum kaynıyor. Geriye döndüğümde insan mısın mısın muhabbetiyle başladığı için bir hakaret ettim. Bunu tabii ki etmek en doğal hakkım. Çünkü o sırada sinir küpüydüm. Kulağımın içi kum kaynıyor. Böyle bir şey mi var? Ben zaten o başlangıcı insan mısın mısın diye başlamışım. Ama sonra ne oldu? Sonra ne oldu? Ben o hakaret ettikten sonra ne oldu? Benim arkam dönükken size yemin billah ediyorum kontrolünü kaybetmiş iki metrelik bir adam yerden kalktığı gibi yumruğu havada bana doğru gelmeye başladı. Böyle üstüme üstüme gele gele geldi geldi geldi. Poyraz tuttu, o tuttu. Volkan abinin dirseği Allah tarafından oradaydı. Volkan abimin dirseği Allah tarafından oradaydı. Bile isteye yapmadan beni çekmekle beraber ben orada geri adım atmıyordum. Gelsin bakayım ne olacak? Yani ne olabilir diyordum. Anladın mı? Volkan abi olmasaydı ne olacaktı abi? Benim derdim bu şu an. Ya bana bir tane vursaydı ben artık psikolojik olarak dördüncü yılım beni kaç kere böyle bir kavganın içinde gördün? Beni kaç kere böyle bir kavganın içinde gördün abi? Ben Survivor Batuhan olarak yarışlarımda konsantre olurum, yarışı kazanmaya çalışırım. Konseylerimde bana bir fikir ver, münazara ederim. Ne zaman etmedim abi? Ne zaman oturdum buraya pıstım böyle kaldım. Ama bu yapılacak iş değildi abi. Bu ilk değil, son da değildi.
Kendi değerlendirmelerimi yapayım hızlı hızlı. Ee, öncelikle şuradan yola çıkalım. Hani Survivor bir spor şekline getirdik biliyorsun. Yani Survivor performans dedik. E, yıllar içerisinde e, zaten yarışmacılarımız gelişiminden de anlayacaksın. Artık tam anlamıyla bir spor müsabakası gibi parkurlarda gerçekten çok büyük enerji veriyorsunuz. E, ve çok çok büyük bir mücadele oluyor ki normal insanların burada yarışma şansının olduğunu düşünmüyorum ben. Sizinle kimse bu konuda yarışamaz. Şimdi her spor müsabakasında olduğu gibi Survivor'da da oyun alanında gerilimler olabilir. Bunda hemfikir miyiz?
Evet, evet.
Yani bugün futbol müsabakasında da e, yani çok talihsiz olaylar oldu. E, hakeme saldırı oldu Türkiye'de. Belki hatırlarsın.
Evet abi.
Sen geçen sene bilmiyorum duydun mu?
Duydum abi.
Ne bileyim futbolcu futbolcuya saldırdı. Dünya Kupası finalinde Zidane gitti adamın göğüs kafesine kafayı vurdu. E, adam kalp krizi geçirebilir o anda yani. Zidane'ın dünyanın en büyük futbolcularından biri. Kendini kaybettiği bir an. Yani öncelikle ben şunu hiçbir ailede garanti edemem zaten. Oyun alanında anlık büyük bir parlama oldu. Birisi birisine saldırdı. Tabii ki o an bir şey de yapamayız. Nasıl bunun garantisi verebilirim ki? Değil mi?
Yapamazsın abi işte. Ben de oradayım zaten.
Şimdi senin konuna geliyorum. Bugün aynı adada olsaydınız, aynı sahilde olsaydınız, sen bana bu taleple gelseydin, ben bunu çok gerçekten anlayışla karşılardım. Hemen Hikmet'le ilgili bir takım değiştirme operasyonu yapardık ki daha önce de yaptık böyle şeyler biliyorsun. Şimdi aynı sahilde olmadın, istersen hiç muhatap olmayacaksın, konuşmana gerek olmadığı bir adamdan bahsediyoruz.
Eğer tabii ki mental olarak zorlandığını görüyorum şu anda ki çok da haklısın. Çok zor bir yarışmada büyük bir mücadele veriyorsun. Ama şunu bekliyorsan, Batuhan bize şikayetle geldi. Biz Hikmet'i yarışmadan gönderdik. Herhalde Survivor'ın on beş yıllık tarihinin en skandal olayı olur.
Abi sen olsan ne yapardın? Sen olsan de ki bana Batuhan abi şimdi sana böyle bir şey denk gelme ihtimali bir milyonda sıfır olduğu için eline aldı iki tane kum kulağına çarptı. Nasıl tepki verirsin?
Ödeşelim falan diye bir dünya girmezdim. Ben o atılan kumu güzel bir şekilde anlatıp Hikmet'e yaptırım için her şeyi yapardım.
Ne yaptıracaksın abi?
Bana kum attı kardeşim, kulağıma girdi. Çok güzel bir laf. Ben sana kötü söz söylesem, karşına sen de bana kötü söz söylediğin zaman biz ödeşmiş olmuyoruz. Ben de yanlış yapmış oluyorum. Sen de yanlış yapmış oluyorsun. O yüzden hani o yaptığın hareket, ödeşme dediğin hareket doğru bir hareket değil zaten. Yani sen diyorsun ki adam bana böyle bir yanlış yaptı. Benim de yanlış yapmam gerekiyor diyorsun. Ben bunu kabul etmiyorum zaten. Bu zaten bence doğru bir teori değil.
Peki abi bir şey sorabilir miyim sana? Durup dururken biz seninle konuşurken yandan senin kulağına bir tane kum atıldı şu an şu kadarcık. <laughs> Ne yapacaksın abi? Yerine oturup bir afiyet olsun mu demesini bekleyeceksin? Ne yapacaksın abi? Tabii ki karşılık vereceksin. Yani ne yapacaksın? Ki zaten bu program böyle ilerlemiyor mu abi? Zaten ben de o zaman bana kalsa ben bu adamla zaten sosyal çevremde aynı ortamda olacak bir insan değilim zaten. Ama ben, ben sizin sayenizde ben bu adamla tartışmak zorunda kalıyorum ve bu adam
Ama ayrı sahildesin sen. Sen bu adamla hiç muhatap olmasaydın, hiç kelime konuşmasan bu adam seninle ne kadar konuşabilir?
en başında da muhatap olan sürekli benle o. Abi muhatap olmazsan
Cevap vermesen ne diyecek? Mühim olan konu şu. Senin bak şöyle kafanda önce hedefi yanlış koyma Batuhan'cığım. Hedefinin şu olması lazım. Problematik bir tip var karşı tarafta. Sen bundan rahatsızsın. Senin rahatsız olmaman lazım. Biz bunu sağlayalım, tamam mı? Orada da haklısın diyorum zaten. Bak haklı olduğun bölümde gezelim. Onun üstüne çıkma artık sen.
laf atıyor abi. Adam mesela kendi konusu olmayan konuda bile girip televizyonda çıkacağım diyor. Anladım. Ne, ne diyeceğim bu adamı nasıl durduracağım?
Ben de duracağım. E, merak etme, fena değilim o işlerde. Benim de işim o. Senden de ricam, e, çok büyük emek sonrasında son bir aya girilmiş. Artık finalleri oynayacağımız dönemdeyiz. E, hani elemelerin de hızlanacağı, finale gideceğimiz bir dönemdeyiz. E, senin de bu dönemde e, bize destek olman lazım bu konuda. Şöyle destek olman lazım. E, biz Hikmet tarafını çözeriz. Sen de e, bu problemi zaten e, hani burnu kanamış, hani e, olayla ilgili zaten o da büyük sıkıntı yaşamış.
Allah tarafından abi o.
Hani evet tamam işte onu takdir ilahi diyorsan kendi açından e, onunla da artık yatışman gerekiyor.
Allah tarafından o. Abim kendimi sana emanet ediyoruz abi. Yani bu adamla beni aynı yere koyup da hadi güreşin, hadi bakalım ne olacak.
Aynı yerde değilsiniz bir kere, onu da söyleyeyim. Ben o konuda e, Hikmet'ten gereken garanti alacağım, rahat ol. Evet, e, şimdi arkadaşlarını davet ediyoruz buraya, takımları davet ediyoruz. Bu konuyu orada konuşarak e, tabii ki Hikmet tarafını e, çözeceğiz.